AliExpress'ten 350 liraya aldığım cep telefonu sonunda bana ulaştı.
Enes telefon geldi Enes. Telefon geldi. 350 lira.
Tamam, ver bana 350 lira.
Hadi bu çok güzel telefon.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Telefonu babama almıştım ve postacı babama vermiş telefonu. İlk önce nasıl geçti gümrükten bundan bahsedeyim. Videonun açıklama kısmından satıcının linkine ulaşabilirsiniz. Satıcıya hemen mesaj attım. Dedim ki ben böyle böyle telefon alacağım, nasıl geçirirsiniz falan diye. Daha önce çünkü görmüştüm başkaları bu telefonu geçirmişti gümrükten. Ben de satıcıya mesaj attım ve dedim ki bu telefonu işte farklı bir şey yazabilir misiniz telefon haricinde diye. Adam da bana dedi ki computer part yazayım dedi. Yani bilgisayar parçası yazayım dedi. Ve fiyatını da düşük yazayım dedi. Ve gördüğünüz gibi şimdi de ekrana koyarım. Fiyatını 12 dolar yazmış ve açıklama olarak da computer part diye eklemiş. Gördüğünüz gibi şöyle hiç telefona benzeyecek bir kutu değil. Çünkü şöyle bir şeyin içine gelmişti. Yine zarar görmesin diye. Şöyle bir yumuşak şeyin içine koymuş ama yani telefona benzeyen bir kutu değil. Standart AliExpress gönderisine benziyor. Ve diğer aldığım kargolar da bu şekilde geliyordu bana. Fakat içinde telefon var. Gümrükten bu şekilde geçti arkadaşlar bu telefon. Şimdi direkt kutusunu çıkarttım. Bunu kenara atalım. Gördüğünüz gibi şöyle beyaz bir kutuda geliyor. Üzerinde BLACKVİEW yazıyor ve şurada A9 Pro diye modelin ismi yazıyor. İşte arkasında özellikleri vesairesi yazıyor. Onu çok detaya girmiyorum şimdi. Şöyle hemen telefonu açalım. Sizi de çok heyecanlandırmayayım. Çünkü bana sürekli mesaj atıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi 3000 mAh bataryası var ve ekranı 5 inç. Şu önünde gördüğünüz gibi şöyle bir ekran jelatini koymuşlar. Aslında biz telefonu şöyle bir kenara koyalım. Hemen kutu içeriğine bir göz atalım sizle beraber. Şimdi kutudan gördüğünüz gibi şöyle bir tane şarj aleti adaptörü çıkıyor. USB adaptörü. Bir tane şöyle kulak içi kulaklığı geliyor. Bu da fena değil. Ses kalitesi güzel. Yani bir tane de şöyle mikrofonu var alt kısımda ki görüşme yapabilirsiniz diye. Ve telefonun bilmediğim ve yeni öğrendiğim bir özelliği de USB 3.0 ile bağlantı yapabiliyor olması. Yani telefonunuza USB 3.0 ile hızlı bir şekilde dosyalarınızı aktarabiliyorsunuz. Şurada da Type-C girişi var. Yani iki tarafı da aynı olan ve micro USB'ye benzeyen. Kutusunun içinde son olarak şöyle bir adaptör geliyor arkadaşlar. Bu adaptör ne işe yarıyor? Micro USB girişli. Yani micro USB buraya takıp telefonunuzu aynı zamanda micro USB yani diğer Android şarjlarıyla da şarj edebiliyorsunuz bu şekilde. Bunun içinde de hediyeler geliyor arkadaşlar. Bu hediyeler bir tane ekran jelatini var. Bir tane de şöyle bir tane kılıfı var. Kılıfı da şöyle telefonun yanına koyalım. Birazdan takarız. Yani bu ekran jelatini şimdi kullanmanıza gerek yok. Çünkü telefon üzerinde zaten ekran jelatini var. Yani şu dış kısmındaki şeyi çıkartınca ekran jelatinli olarak geliyor size. Telefonu şimdi şu ön kısmında şöyle bir jelatin var arkadaşlar. Bunu şöyle bir çıkartalım. Benim aldığım model gold diye geçiyor. Yani altın renkli olan. Beyazı ve siyahı da var sanırım. Onları da bakabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Yalnız dikkatli olun, video çıktıktan sonra genelde İlk paylaşımda satıcının stokları bitmişti. Dolayısıyla ürünü hemen çekmişti satıştan. Şimdi de aynı şey olabilir. Yani videoyu ilk izleyenlerdenseniz ve almayı düşünüyorsanız elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Sonra telefon kalmadı diye gelip bana mesaj atmayın. Lütfen, telefonu satmıyorum. Evet, şimdi dediğim gibi telefon bu şekilde altın renkli. Ekran jelatini çıkarttık ve burada hala bir jelatin var. Bu da koruma jelatini. Yani burada fiziksel bir tuş değil bu, aksine burası dokunmatik bir tuş. Yeni iPhone'larda olduğu gibi iPhone 7'lerde vesaire. Ve aynı zamanda parmak izi okuyucu var. Burada parmak izini okuyor. Şurada çift kamerası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir flaşı var. Üst tarafta 3.5 mm kulaklık girişi var. Alt tarafta Type-C ile şarj edebileceğiniz bir giriş var. Şurası mikrofonu, burası da hoparlörü arkadaşlar. Şimdi şöyle bir koyalım. Kılıfına takalım telefonu. Evet. Gördüğünüz gibi kılıfına tam uydu. Ve elimde de oldukça güzel duruyor. Evet. Şimdi isterseniz telefona yakından bakmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet, şu anda yakın çekime girdik arkadaşlar. Şöyle telefonun kılıfını bir çıkartalım. Şöyle. Şimdi telefonun şu ilk yapmanız gereken elinize aldığında şu alttan kapağını açıp şu şekilde telefonun arkasını açmak. Bir tane micro SD girişi var. Şurada iki tane sim kart takma yuvası var. Telefona iki tane sim kart takabiliyorsunuz. İkisini aynı anda kullanabiliyorsunuz. Şurada bir kamerası, işte sensörleri, hoparlörü var. Şimdi telefonu ilk aldığınızda şöyle bastığınızda açılmayacaktır. Çünkü şurada bir tane bant koymuşlar güvenlik açısından. Bu bantı kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bantı da şöyle şuradan kaldırıyorsunuz ve kenara koyuyorsunuz. Şimdi şöyle bataryasını takalım ve telefonumuzu çalıştıralım. Evet, telefonumuz gördüğünüz gibi açıldı. BLACKVİEW logosu karşılıyor bizi. Evet, şöyle bir müzik çaldı. Evet, şu an gördüğünüz gibi telefon açıldı arkadaşlar. Yaklaşık bir 10-15 saniye içinde. Sim kart yok diyor. Sim kart takmadığım için 1 Ocak 2017 Pazar 00'da ayarlı telefon. Şu anda saati ayarlanmamış durumda. Şimdi hemen şöyle bir hız testi yapalım. Telefonun şöyle ekranlar arasında kayma özelliğine bir bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı bir kayma hissi var. Dokunmatik hassasiyet olarak oldukça güzel bir ekrana sahip. Telefon normal Android'ler gibi menüsü yok arkadaşlar. Yani menüye tıklayıp diğer uygulamalara ulaşacağınız bir şey yok. Aksine şöyle tek iPhone gibi tek bir menüsü var. Buradan her türlü uygulamaya ulaşabiliyorsunuz. Alt kısımda telefon, kişiler, mesajlaşma, kamera vesaire var. Size telefon İngilizce gelebilir. Hemen değiştirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu telefona özel olan. Şöyle basıyorsunuz. Şurada bir top var görüyorsunuz. Şöyle ufak bir top var. Bunu istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz bu topu. Bu topu basıyorsunuz. Şöyle bir yer geliyor. Burada işte ne demek bunlar? Mesela Şu Float Video demek. Basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle video. Buradan video seçiyorsunuz telefonunuzda olan videolardan. Float Video. Sonra mesela ben mesaj bölümüne giriyorum. Mesajlaşma yapacağım. Mesaj yazarken aynı zamanda şu video burada çalabiliyor arkadaşlar. Ayrıyetten şöyle Float Müzik diye bir özelliği var. O da aynı şekilde şöyle müzik dinleyebiliyorsunuz. Şimdi bir ayarlarına girelim. Ayarlar kısmından şöyle bir bakalım. Telefon hakkında. Evet. Gördüğünüz gibi Android sürümü 7.0 olarak geliyor. Model numarası A9 Pro diye yazıyor. Çekirdek sürümü, derleme numarası vesaire ayrıntılı bilgileri yazıyor. Şurada BlackView diye bir logosu çıkıyor. Böyle basınca ses yapıyor. Durum bilgisine girelim. Evet, şu anda telefon açık kalma süresi diye bir özelliği var. Şöyle gördüğünüz gibi telefon ne kadardır açık diye size gösteriyor. Pil düzeyi şu anda %33. Burada e-mail bilgileri var. E-mail'i kendiniz yapabiliyorsunuz. Yani kendiniz bir e-mail aktarabiliyorsunuz telefona. Ama e-mail olayı çok kolay. Eğer siz hiç anlamam vesaire derseniz en yakın telefoncuya götürün, danışın. Onlar sizin için halledecektir bu e-mail meselesini. Şimdi telefonun şöyle genel özelliklerine bakalım. Ben de sizle beraber keşfedeceğim arkadaşlar. Telefonu açıp kapatmaya ayarlayabiliyorsunuz. Mesela gece kapatıp işte saat 8'de, sabah 8'de açma vesaire diye. One-handed mode, tek elle çalıştırma modu. Ona göre optimizasyon yapıyor telefonun uygulamalarından. Parmak izi uygulaması var. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi buradan parmak izlerini ayarlıyorsunuz. Şöyle farklı farklı açılardan bir parmağınızı şöyle eklemek için böyle mesela 5-6 kere bastım şimdi. Telefonunuz arkanızdaki parmak izi sensörünü bulun diyor. Arkasında mı parmak izi sensörü? Arkasında yok. İlerle. Şu anda parmağımızı ekledik. Parmak izi eklendi diyor. Bitti diyelim. Ve kapatalım ekranı. Bakalım parmak iziyle açılacak mı telefon? Şu an pin istedi. Pini bir girelim. Kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi direkt ilk açılışta pin istedi ama sonraki açılışlarda direkt parmak iziyle açılıyor arkadaşlar. 2 GB belleği, 16 GB da depolama alanına sahip telefon. Şu an %32, yaklaşık 3 saati kaldı diyor. Şimdi diğer uygulamalarına beraber göz atalım. Şöyle kameraya girelim. Bir kamerayı kontrol edelim nasıl çekiyor diye. Şunu mesela çekelim fotoğrafını bir tane. Odaklamak istediğiniz yere basıyorsunuz. Ve bu şekilde çek. Şöyle çekim kalitesi gördüğünüz gibi oldukça kaliteli arkadaşlar. Yani şöyle zoomluyorum ki kaliteyi görebilelim diye. Şöyle HDR diye bir özelliği var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Mesela basıyorsunuz. 3-5 fotoğrafı alıyor, birleştiriyor ve daha kaliteli bir fotoğraf haline getiriyor. Bu normal fotoğraf. Bir de HDR ile deneyelim. Bastık. Evet. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok daha değişik bir fotoğraf elde ediyorsunuz HDR moduyla. Öbür fotoğraf daha farklı çıkıyor tabi. HDR çok daha kaliteli çekiyor. Şimdi kamera genel olarak böyle. Bir de ön kamerası var. Ön kamerası da standart. O da hızlı bir kamera. Şöyle onu da açalım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bu da benim telefonum ve beni çekiyor kamera. O da şöyle gördüğünüz gibi oldukça hızlı ve bak basalım.
Evet, bu şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz ön kamerasıyla. Şimdi diğer özelliklerine bakalım. Şu FM radyoyu göstermek istiyorum sizlere. Şunu hemen kulaklığını takalım. Evet. Şu anda radyo istasyonlarını buluyor telefon. Çalsın bakalım. Hoparlörü açalım. Evet. Şu an çekmiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde radyoda dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu radyo uygulamasının aynı zamanda kayıt özelliği de var. Yani bu radyo yayınını kaydı başlat diyerek kaydedebiliyorsunuz. Sonra işte tekrar dinlemek için müzikleri vesaireyi kaydetmek için arkadaşlar. Şimdi şunu bir çıkartalım. Diğer özelliklerine devam edelim. Ses kaydedici uygulamasından mikrofonun üzerinden ses kaydedebiliyorsunuz. Hatta şu anda bir ses kaydı yapalım sizle beraber. Ben de şu anda sesi değiştirmiş olurum büyük ihtimalle. Ve sesi şu anda telefonun kamerasından, benim telefonun kamerasından değil, bu telefonun BLACKVİEW A9 Pro'nun kamerasından duyuyor oluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle durduralım ve bunu kaydet diyelim. Kaydetme başarılı. Tamam. Telefonla beraber çok ayrıntılı uygulama gelmiyor. Yani YouTube bile yok mesela. Kendiniz yükleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi telefonun diğer özelliklerini sizle beraber şöyle bir dolaşalım. Mesela şöyle fener özelliği var. Direkt şu ekranı indirdiğinizde şöyle fener şeyi var. Gördüğünüz gibi böyle feneri açıp kapatabiliyorsunuz. Güzel bir ışığı var fenerinde. Otomatik döndür buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dikey veya otomatik döndür diye. Clean Memory RAM hafızasını temizliyor. Arka planda çalışan uygulamaları kapatıyor. Sim uçak modu var. Bluetooth'u açabiliyorsunuz. Konum özelliği burada. Aynı zamanda şu ekran parlaklığını da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz buradan. Yan tarafta ekran kaydedici, rahatsız etmeyin modu, bir de göz koruma modu var. Şu ekran kaydediciyi basalım. Şu anda ekran kaydedici direkt video olarak kaydediyor sanırım. Evet. Video olarak şu anda kaydediyor. Çünkü bakın ne diyor burada? Screen record is recording screen operations. Yani screen record ekran hareketlerini kaydediyor diyor. Bakalım nasıl durduracağız bunu? Evet, şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi şu anda video kaydetmiş. Ben oynamıyorum yani kendisi kaydetmiş. Onu gösteriyor. Bu da böyle bir özelliği telefonun. Şu galeri uygulamasına girelim. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çektiğimiz fotoğrafları burada görebiliyorsunuz. Çok basit bir uygulama. Şöyle bir videolar uygulaması var. Müzik uygulaması var. Hesap makinesi var. Standart Android hesap makinesi. Telefon şimdilik bu kadar arkadaşlar. Elimden gelince sizlere anlatmaya çalıştım bu telefonun özelliklerini. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Yani 300 liraya alabileceğiniz şu anda dünyada bulunan en iyi telefonlardan bir tanesi. Satışın linkini açıklamadan sizlere vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer AliExpress'ten nasıl alışveriş yaparım diye bilmiyorsanız onun için de bana her türlü soruyu yorumlardan sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kanıt ortada. AliExpress güvenilir mi, ya param çalınırsa vesaire diye hiç korkmanıza gerek yok.
Benim şimdiye kadar yaptığım alışverişlerin hepsi bana ulaştı. Yaklaşık bir 200-300 tane alışveriş yapmışımdır AliExpress'ten ve bu telefon dahil olmak üzere hepsi güvenli bir şekilde bana ulaştı arkadaşlar. Aynı zamanda sorularınızı Facebook üzerinden AliExpress Train Facebook sayfasından veya web sitemiz üzerinden de bizlere sorabilirsiniz. Bunların hepsinin linkini videonun açıklama kısmına koyuyor olacağım. Oradan bakabilir ve bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi sizleri satıcıyla nasıl iletişime geçtiğimi gösteren ve telefonun üzerinden kaydettiğim, ekran görüntüsü olarak kaydettiğim video ile baş başa bırakıyorum. O videoyu da izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar sizlerle beraber bir tane telefon alacağım AliExpress üzerinden. Bu kadar ucuz olduğu için ben de kargosu da ücretsiz olduğu için şimdi satın alacağım ve bir 15-20 gün içinde tahmin ediyorum elime ulaşacaktır bu telefon. Evet, burada satıcıya işte little lower falan yazıyoruz fiyatını düşük yazması için. Burada da şey yazıyorum, telefon olarak yazmasın ki gümrükte takılmasın siparişimiz. Satıcıdan alan Türklerin çoğu geçirdiğini söylüyor. Bu satıcının telefonları gümrükten. Diyelim ki gümrükten geçmedi. Ne oluyor? Telefon satıcıya iade ediliyor. Yani satıcı da size para iadesi yapıyor. Yani bilgisayar parçası falan yaz diye söylüyorum. 94 dolara alıyorum bu telefonu. Pay now dedikten sonra satın alacağım. Ekran yan döndü. Alipay, Secure Payment falan diyor şu an. Evet, şu an gördüğünüz gibi siparişiniz alındı diyor. Buradan nasıl takip edeceğiz? İçine tıklayıp burada zaten kargolandığında burada kargo bilgisi olacak. Mesela şu ürüne bakayım. Edebiliyorsunuz. Şu anda mesela nereye gelmiş? Çin'deki havaalanına gelmiş. Telefonun linkini de açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Girip alabilirsiniz. Eğer ulaşmazsa da bu videoyu yine bu şekilde yayınlayacağım. Sizlere amaç tecrübemi aktarıp sizleri bilgilendirmek olacaktır.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.